Müsaade eder misin?
Abi bir saniye.
Mantara gidiyorlar. Kadı Yusuf e, Elma Çukuru arasındaki ormana mantar toplarken karşısına ayı çıkıyor ve saldırıyor. Netice olarak havaya ateş açıyor ve ondan sonra boğuşma başlıyor. Boğuşma şey olunca yaralı olarak neyse yetişiyorlar işte ambulans'a, ambulansa haber veriliyor ve buraya geldi işte. Durum bundan ibaret. Başında yaralanma var. Kolunda yaralanma var. Ayının ısırdığı yerler var yani. Başında ve e, kolunda yaralanma var. Ayrıyeten ayı e, savuruyor. Savurduğu zaman da taşa geliyor. Şeye, kafasının bir kısmı da.